Memlekete yapılan efendim hıyanet, ihanetler dünya kafirlerin ittifakıyla çok düşünülmüş, ona göre yapılmıştır. Bu işi öyle bir lahzada yapılmış değildir. Dünya kafirlerin ittifakıyla yapılan bir iştir. Bu memleketi İslam'dan tecrid ettikleri gibi ilimden de tecrid etmek istediler. Halbuki bu memleket efendim 1000 sene İslam'a hizmet etmiş memleket, kütüphaneleri kitaplarla doldurmuş bir memleket. Efendim her ilimde behreleri olan iki millet. Bunların hiçbir eserleri yok. Hiç bu eserlerin hiçbirisini efendim millete tanıtmak istemediler. Bunları cahil, eşel bırakmak istediler. Hatta ve hatta bu yazıyı değiştirmek kadar hıyanet, cinayet olamaz. Bu cinayetten başka cinayet değildir ki yazıyı değiştirmek hususunda öyle bir hıyanet işlediler ki bu milleti cahil, eçel bırakacaklar.